Merhabalar, ben Muro. Bendeki en iyisi şey. Yarasa benim en favorim. Favorim. Bu 340. Bir de Türkiye. O 1600 değer var bunda. Bu arada videoda olduğumu biliyorum. Kaç dakika olmuş? Bir. Bir de şeylere, tantiklere.
Selamünaleyküm gençler.
Sus.
Güzel.
Kitaplı balta 170 aslında yanlış gösteriyor.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Senin götüne girsin.
Sus sus, videodayım, sus.
Bana ne?
Aa bu şey ya. Bu bıçak fırlatınca şey. Ölmüyor bu, ölmüyor. Götüne yapışıyor. Arkadaşlar karne günü bugün. Ben karnemi aldım. Bak Elif. Ver karnemi. Bırak.
Arkadaşlar teşekkür almış.
Kroma.
Ne giyerse gider.
Kroma Travis Scott öküzün oğlu öküzüymüş. Baksana 110.000 değeri var. Şöyle. Ya şarj olmuyor. Ne olmuş şimdi?
30 bin değer. Hadi görüşürüz. Merhabalar ben. Görüşürüz ben. Görüşürüz ben.